Fenerbahçe'den Saldanha bombası. Dev teklif ortaya çıktı. Bu doğrultuda çalışmalarını sürdüren Kanarya, Partizan forması giyen Mateus Saldanha'yı gündemine almıştı. İtalyan basını, Fenerbahçe'nin yirmi dört yaşındaki golcü için yaptığı teklifi açıkladı. Tutto Mercato Web'de yer alan habere göre, Sarı Lacivertliler, Saldanha için altı milyon euro teklif etti. Haberde Fenerbahçe'nin yanı sıra Torino ve Sevilla'nın da oyuncuyla ilgilendiği kaydedildi. Mateus Saldanha bu sezon Partizan formasıyla yirmi dört maça çıktı. Brezilyalı santrfor, on beş gol ve beş asistlik bir performans sergiledi. Saldanha'nın Sırp ekibiyle olan sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar devam ediyor. bir nokta sekiz beş boyundaki golcünün güncel piyasa değeri ise beş milyon euro. Atletico Madrid'den akıl oyunları. Çağlar Söyüncü, Fenerbahçe, Çağlar Söyüncü'yü kadrosuna katmak istiyor. Oyuncu da sarı lacivertli kulüp haricinde gelen hiçbir teklifi kabul etmiyor. Atletico Madrid onu farklı bir takıma göndermek istese de Çağlar'ın net tutumu sebebiyle Porto, Milan, West Ham gibi ekipler transferden çekilmek zorunda kaldı. Atletico Madrid ise akıl oyunlarına devam ediyor. Çağlar, Atletico'nun Granada ile oynadığı maçın kadrosunda yer aldı. İspanyol basınında Atletico Madrid'in yirmi yedi yaşındaki oyuncuyu kiralık olarak gönderme opsiyonunu geri çektiği haberleri yer alsa da Fenerbahçe cephesi Aport'ta beklemeye devam ediyor. Çağlar'ın da bu transfer için çok istekli olması Kanarya'nın en büyük avantajı. Bu durum Atletico yönetimini de köşeye sıkıştırıyor. Çağlar Söyüncü'nün Fenerbahçe'ye transferi halinde kankalar yine bir araya gelecek. Fenerbahçe'de tarihe geçecek ayrılık. otuz beş milyon euroya. Transferde Szymanski bombası. Fenerbahçe'de bu sezon Sebastian Szymanski fırtınası esiyor. Sezon başında gösterdiği performansla dikkat çeken Polonyalı yıldız, istatistikleri parçalamış durumda. Bu sezon otuz üç resmi maçta forma giyen Szymanski, on iki gol ve on dört asistle takımın en önemli skor güçleri arasında. Performansıyla lige damga vuran yirmi dört yaşındaki yıldıza flash bir talip çıktı. İngiliz basınında yer alan habere göre, Premier Lig ekibi Tottenham, Sebastian Szymanski'yi kadrosuna katmak için harekete geçti. Teknik direktör Postecoglou'nun kadrosunda görmek istediği Polonyalı futbolcu için çok ciddi olan Tottenham'ın transferde şartları zorlayacağı ifade edildi. Ada ekibi, takımın hücum çeşitliliğini artıracağı düşünülen Szymanski konusunda oldukça ısrarcı.
Fenerbahçe yönetimi, yıldız futbolcunun bonservis bedelini otuz beş milyon euro olarak belirledi. Transferin gerçekleşmesi durumunda Szymanski, Sarı lacivertli kulübün bonservis rekorunu kıracak. Fenerbahçe'de ayrılık yolda. Hoca resmen açıkladı. Fenerbahçe, sezon başında kadrosuna kattığı Ryan Kent ile yollarını ayırmaya hazırlanıyor. Dinamo Zagreb Teknik Direktörü Sergej Jakirovic, İngiliz yıldızın transferine ilişkin dikkat çeken bir açıklama yaptı. Jakirovic, Ryan Kent transferi için Fenerbahçe ile görüşüyoruz. Kent, Avrupa seviyesinde bir oyuncu. Transferi gerçekleştirip gerçekleştiremeyeceğimizi göreceğiz, ifadelerini kullandı. Fenerbahçe'de Rodrigo Becao sevinci. İşte dönüş tarihi. Akşamda yer alan habere göre, İsmail Kartal'ın şans vermesi halinde Becao Ankaragücü maçında formasına kavuşacak. yirmi sekiz yaşındaki savunma oyuncusu sezon başında Udinese'den sekiz nokta üç bir milyon euro bedelle transfer edilmişti.